Herkese merhaba, Evdeki Gurme kanalına hoş geldiniz. Bugün Fransız ekleri yapacağız. Ee, normal ekler ve profiterolden farkı üzerine tereyağlı bir kurabiye hamuru yapıyoruz. Bu da yerken daha çıtır, daha lezzetli bir hale getiriyor eklerimizi. Bunun kreması biraz daha farklı olacak. Hem pastacı kreması olacak hem de bir fındıklı pralin yapacağız. Yani eklerimizin lezzetine lezzet katacağız. Şimdi yapımına başlayalım. Eklerimizin ilk önce üstüne koyacağımız çıtır kurabiye hamurunu hazırlayacağız. Elimizle bütün malzemeleri karıştırıp yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır. Hamurumuzu yağlı kağıt arasında açacağım. Az bir şey unluyorum. Yağlı kağıtla açtığımız için korkmadan bastıra bastıra açabilirsiniz. iki üç milim kalınlığında olsa bize yeter. Evet, bu kalınlığı benim için yeter. Ee, şimdi bunu difrizde pataşur hamurumuz olana kadar donduracağım. Şimdi bunların hepsini ocakta kaynatacağız. Tereyağımız iyice eridi. Sütümüz de kaynamaya başladı. Şimdi ununu ilave edebiliriz. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Unun hepsini yedireceğiz. Bu şekilde un kokusu gidene kadar bir iki dakika kavuracağız. Un topaklarını gördüğünüz yerde ezin. Hiçbir şekilde topak olmaması lazım. Hamurumuz hazır. Şimdi onu başka bir kapta soğutacağız.
Pataşur hamurumuzu bu şekilde karıştıra karıştıra soğutacağız. İsterseniz bunu tezgaha döküp de soğutabilirsiniz. Ya da bu şekilde bekleye bekleye karıştıra karıştıra da e, soğutacaksınız. Yani soğutma dediğimde yani tamamen soğumayacak. Bir elli beş altmış derece civarlarına gelecek. Hemen sıcağı sıcağına yumurtayı koymayacağız. Böyle bekleye bekleye karıştırabilirsiniz. O arada biz de yumurtasını hazırlayalım. dört tane orta boy yumurta kullanacağım. elli gramdan. Büyük boy kullanacaksanız üç tane yumurta da yeterli gelir. Bu yumurtalar ekler hamurunda çok önemli. Onun için boyutlarına dikkat etmeniz lazım. Mesela büyükte üç tane alır, küçükte dört tane alır. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Hamurumuza korken daha kolay yedirmek için iyice birbirine geçmesini sağlayacağım. Bu şekilde yumurtamız da hazır. Hamurum ilk sıcaklığını attı. Şimdi yumurtalarımı yavaş yavaş ilave edebilirim. Hepsini birden vermeyin. Karıştırmanız çok zor olur. İyice yavaş yavaş vererek bütün hamura geçmesini sağlayın. Yumurtayı yedirdikçe ekliyoruz. Yumurtanın hepsini vermeden şu kıvamını göstereyim. Gördüğünüz gibi daha çok sert. Daha yumurtayı yedirip hepsini kullanmamız lazım. Kalan yumurtanın hepsini de ilave ediyorum. Pataşur hamurumuz hazır. Kıvamını gösteriyorum. Böyle olacak kıvamı. Şimdi sıkma torbamı alacağım. Pataşur hamurumuzu şimdi yuvarlak bir şekilde sıkacağım.
Sıkma işlemini yaptıktan sonra şimdi kurabiye hamurumuzu kesip üzerine yerleştirebiliriz. Dolapta iyice donduktan sonra şöyle çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz yağlı kağıdı. Şöyle bir kesme aparatıyla kesiyorum şimdi. Kestikten sonra hepsinin üzerine bastırmadan bırakıyorum birer tane. Kurabiye hamurlarına da koyduk. Her şeyimiz hazır. Şimdi yüz altmış derecede kırk kırk beş dakika pişireceğiz. Eklerlerimiz hazır. Şimdi güzel bir pastacı kreması yapıp içini dolduralım. beş yüz gram süt, yüz gram toz şeker kullanacağım. elli gramını sütün içine, elli gramını da yumurtalı karışımımıza ekleyeceğiz. Şimdi bunu ocağa alıp kaynatacağım. elli gram toz şekeri de ilave ediyorum şimdi ve iki adet yumurta ve altmış gram nişasta ekliyorum. Şimdi bütün malzemeleri çırpma teliyle birbirine yedireceğiz. Harcımız hazır. Şimdi sütümüzün kaynamasını bekleyeceğiz. Sütüm kaynama noktasına geldi. Şimdi yavaş yavaş yumurtalı karışımıma ilave ediyorum. Şimdi yumurtalı karışımımızı kaynayan sütümüze dökebiliriz. Bu aşamada çok hızlı karıştırmanız lazım. Dibine sarmaması lazım. Çok fazla da bastırarak karıştırmayın. En az bir iki dakika bu şekilde iyice pastörize etmemiz lazım. Kremamız hazır. İşiniz acele ise direkt tezgahta da soğutma yapabilirsiniz. Onu da gösteririm ilerleyen zamanlarda. Şimdi biz böyle dolapta soğutacağız. Pastacı kremamız iyice soğudu. Şimdi bunu güzelce mikserle çırpacağız.
Kremamız hazır. Pürüzsüz çok güzel bir pastacı kreması elde ettik. İsterseniz şu aşamada sıvı krema da ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmıştır. Ee, ben bu aşamada kullanmayacağım. Şimdi bunu sıkma torbama alıp eklerlerimizi dolduracağız. Eklerlerimiz için bir fındıktan pralin yapacağım. Fındıklarımızı ocakta kavurup şekerle beraber karamelize edeceğiz. Sürekli karıştırmanız lazım. Hem fındıkların güzel bir şekilde kavrulması için hem de şekerin karamelize olurken bir tarafının tamamen yanmaması için. Fındıklı pralinimiz bu şekilde olacak. Çok fazla tutmayın, rengi aynen böyle olacak. Yağlı kağıdımızın üzerine döküyorum. Karamelli fındıklarımız iyice soğudu. Ee, soğuduktan sonra bunları e, robotta çekeceğiz. Daha kolay çekilmesi için az bir şey sıvı yağ ekliyorum. Pralinimiz hazır. Şimdi onu sıkma torbasına alacağım. Eklerimizi dolduracağız. Onun için bir bıçak yardımıyla veya duyla şöyle arkalarından delik açacağız. Şimdi eklerlerimizi dolduracağız. Krema sıkıyorum. Daha sonra pralinle dolduruyorum içini. Eklerlerim hazır. Şimdi üzerlerine biraz pudra şekeri. Şimdi hazırız. Bir tanesinin içini göstermek istiyorum sizlere.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir eklerimiz oldu. İçinden fındıklı pralinimiz akıyor. Pastacı kremasıyla birleşti. Çok güzel bir görüntüsü var. Sıra geldi eklerimizin tadına bakmaya. Şu an sabırsızlanıyorum tadına bakmak için. Hmm. Çok lezzetli bir ekler yaptık. O kurabiyenin çıtırlığı, kremanın yumuşaklığı ve en sonunda da fındıklı pralinle bitirişi yapıyoruz. Çok lezzetli. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.